Sanki tırmanacağız da. Oğlum tırmanırız. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Abdül var.
Bakın.
Abdül'le video çekiyoruz değil mi? Abdül'le ağacı tırmanma videosu. Abdül ne alaka diyor. Bu da bunun çok alakası var Abdül, gel.
Öyle bir şey yok kanka. O ağaca nasıl tırmanacağız bir söylesene.
Çok kolay, gel.
Tırman lan tırman. Hadi gel.
Gel şuna. Hadi tırman.
Ya bir git ya.
Ne bileyim.
Lan şuraya dedin sen az önce.
Ama ağaçlar orada.
Lan bak dedin ki. Bak biz şuradayken dedin. Şuraya diyorum şuraya.
Sen galiba yanlış gördün kanka.
Kanka öyle dedin, yemin ederim öyle dedin.
Ne yemin ediyorsun boşuna?
Kanka öyle dedin çünkü.
Ama tamam öyle dedim şimdi dedim. Ama niye yemin ediyorsun?
Şimdi neden buraya çıkıyorsun o zaman? Neden buraya çıkıyorsun? Yalancı mısın sen?
Yo.
E neden oraya çıkacağız deyip buraya çıkıyorsun acaba?
Kanka bak ben burayı gösterdim sanki burayı girdi. Anlıyor musun?
Kanka sen yukarıyı göster.
Ya kanka her şeyi boş ver ya, ben sadece alttan sanacağım be. Allah'ım Rabbim ya.
Al o zaman tut şunu.
Sallanıyorum şu an.
Ben de sallanacağım.
Aa Abdül, Abdül. Telefonu İsmail
İsmail çek bizi.
Dur.
İbrahim diyor. İbrahim diyor hadi.
Oğlum dur bir.
İsmail şurada, şurada, şöyle.
Hadi ama. Ha, tut şunu bizi çek. İbrahim diyor, ben demiyorum. Ya.
Biraz sallanayım öyle tamam.
Ben.
Ben İsmail çek biraz bizi.
Aha.
Bunu ben çekebilirim.
Ya çekebilirim.
Çekiyor, biraz da ben çeksin.
Biraz hızlanalım tamam mı?
Mesela bayram günü kardeşim o kadar yoruldu. Biraz da Ömer çeksin. Ömer çekemiyor ki adam da hemen.
Mert top ver.
Burada.
Hadi. Islak bir şey var mı?
Ya İso.
Yapayım mı onu?
İso telefonu Ömer'e ver, Ömer daha iyi.
Mert al. Çek.
Ömer çek ama hiçbir şeye basma bak lütfen.
Şu tut. Nasıl bu?
Kanka neden böyle şey yapmıştı?
Evet.
Eli kaydı, o zor gibi.
Lan sen ne yapıyorsun az önce imkansız, neden bastın?
Ben kapattım.
Ne kızıyorsun biz?
Hayır, kendi kendine kapanması dedim ben. Çünkü eli kaymıştır, kapatmıştır. Onu diyorum ben.
Evet. Evet, ne yapacağız? Bakalım top kimi verecek?
Ya kanka işte biz dün ne oynuyorduk biliyor musun? Top kime gelse o kaybeder.
Ya ama
Bana
Abdülelendi.
ne?
Herkesin 3 canı var.
Abicim bu bana doğru tutuyor topu, ne yapabilirim?
Aa, ben attım atacaktım.
Bana ne kanka o? Ne gitsin sana tutsun o zaman. Ben oynayayım, full sana tutayım. Saman ya ben topumu sen ye. Allah Allah. Hayır ya. İstediğini atar. Tamam ben de geleyim sana atayım. Sen beni sinirlendirmeye falan mı çalışıyor? Yok kanka ya. Ne yaptım ben sana? Sadece bir bana ne sana ne bana ne bana ne filan. Hayır kanka. Bana atarsan bana ne? Ben çocuğum sana. Doğru bir cevap ver. Bana ne ne? Tamam Abdül'ün bir canı kaldı. Abicim bana tutma. Ya canı kaldı. Var ya. Aa. Biraz kızarmış geliyor. Öyle adam yapmaya çalışıyor. Ay bana geldi. Hayır ben atıyorum. Ya sana düştüm ama bana attı. Ya ya. Hayır. Ayağımın altından geçti ya. Biraz yavaşla. Çocuk hızlan dedi. O yüzden. Sen kanka hızlı. Geliyor bana yok ki. O kadar hızlanıyorsun. Ben ayağıma piç veriyorum. Ben ayağıma piç veriyorum. Bir koymuyor amına koyayım. Ben ne amına koyayım diyor. Hayır. Bir topu kazandım sadece.
Abdul.
Kanka sen vallahi kardeşim yağmur yağmur yok.
Abdul. Abdul.
Alaka. Amına
Abdul.
koyayım.
Abdul.
Lan yeter hadi ya.
İsmail.
Şimdi bir kere kaldı.
İsmail. İsmail, İsmail. Ben video yapmak istemiyorum.
Hayır lütfen. Allah'ını seviyorsun. Oyun dursun. Oyun dursun. Allah. Gidin ya. Oyun oynamıyorum. Ben kanka yavaşlayamıyorum. Atla o zaman. Havada mı yürüyeyim? Atla atla. Alo.
Eyvah.
Hayır lan.
Ne alaka? Değmedi.
Oyun çekmiyoruz. Neyse. At Ömer bizi çek, bizi çekme devam et.
Ben video yapışamıyorum.
Oğlum İsmail çeksin ya.
Kanka benim elimde bir top olacak, bir video olacak.
Abi top olmayacak elinde. Biz ikimiz sallanacağız sadece.
Ben video yap.
Ha Ömer İsmail videoyu kapatmadın değil mi? Ha şöyle. Tamam kapatmadın tamam. Atla hadi 1, 2, 3.
İsmail al. İbrahim dedi sana. Al. Ver. Alsana. Alsana.
Al.
Sen.
Hala sen.
Hadi Ömer.
Sen yavaş yapıyorsun. Sen yavaşla. Ben yavaşladım.
Lan nasıl?
Ah! Hayır yavaşlamıyorum. Ne sen de anlamazsın ha.
Ah! Böyle 8 bit olmak istemiyor.
Hayır İsa öyle yapma ya. Bura falan kal o zaman. Öyle de yapma işte. Yatay çevirme.
Şimdi sen biraz yavaşla.
Yatay çevirme.
Lan yavaşlasana.
Hayır. Yatay çevirme.
Çevirin.
Ha öyle.
Kanka yavaşlar mısın? Şimdi ben yavaşlar mıyım? Yavaş. Ya yine bozuldu ya. Atla kanka.
Ya.
Atla ya.
Ya biraz da ben yapayım hadi.
Ay dur biraz da.
Bir. Ben tutarım böyle.
Bir. Kanka sadece sal kendini. 1, 2, 3.
Ya bırak koyalım işte.
Lan ne yapıyorsun? Ne alaka? Ondan sonra düşsün kırılsın değil mi?
Var mı? Ağzın yana gittim yok.